Dünyanın en büyük kruz gemisi gemilerinden birinin İstanbul'a gelmesi ve Boğazı geçmesi şu an Galata Port'tan çıkıp şöyle Boğaz'dan muhtemelen artık buradan Ege Denizi'ne oradan Akdeniz'e gidecek. Sun Princess yani Güneş Prensesi muhtemelen ismin. Şu an saray burnundan hareket edecek ediyor. Sam Prenses adlı Rus gemisi. Şöyle tam İstanbul yazısının yanındayız. Galata Port